Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. İddialı bir buçuk gol üstü bulmaya devam ediyoruz. Yok artık dedirtmeye devam ediyoruz. Çünkü gerçekten elimizdeki taktikle güzel sonuçlar elde ediyoruz. Ee, dünkü videomuzu izlediyseniz bugünkü tahminlerimiz gerçekten iyi gidiyor. Şu anda e, dört maç tamamlandı. dörtte üç yaptık. Bir tanesi sürprizle sıfır sıfır sonuçlandı. E, Litvanya'daki bir karşılaşma. E, Amerika'da bir karşılaşma vardı. Chicago'nun karşılaşması. E, Danimarka'da Fredericia karşılaşması iki iki bitti. E, Göteborg karşılaşmasına bakalım. Şu anda canlı oynanıyordu çünkü. E, Göteborg karşılaşması. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. iki iki bitmiş o da. E, gol de geçmiş. Yani beklediğimiz zaten e, taktiğimizle uyuyan maçlardı ama Suduva karşılaşması, Litvanya'daki karşılaşma, Suduva dokuz kişi olmasına rağmen sıfır sıfır bitti. Yani e, büyük sürpriz oldu da. E, Lazio maçımız var. Bu da birazdan e, başlayacak arkadaşlar. Lazio karşılaşması. E, o karşılaşmaya da bakalım. E, sonuç ne olacak bir görelim. Evet. sekiz maç sizin için hazırladık. Bugün iki buçuk gol üst tahminimiz olmayacak. Ee, özel tahminlerimiz olacak yarınki bültenle ilgili. Ee, Cuma bülteninde güzel maçlar var. Onu da hemen söyleyeyim. Ee, maçlarımıza hemen geçmeden önce kısaca bir hatırlatalım arkadaşlar. Ee, kanalımıza mutlaka abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı istiyoruz ki en azından e, videolarımızdan haberdar olun. Çünkü günlük video paylaşıyoruz arkadaşlar. Her gün e, videolarımız oluyor. Kanalımızda takip ederseniz çok seviniriz. Yeni katılan arkadaşlarımız da like atarsa, bizlerle birlikte olursa çok çok seviniriz. Ee, dediğim gibi e, elimizden geldiği kadarıyla güzel e, maçlar, tahminler çıkarıyoruz. E, ve Facebook'ta da Muster İddaa var. E, oraya da mutlaka sizi bekliyoruz. E, bugünkü videomuzun altında mutlaka yorum ve görüşlerinizi almaya devam edeceğiz. Dün videoda belirttiğimiz gibi üç tane taktik üzerinde, yani üç tane e, maç sonucuna göre e, bir video çekeceğiz. Birincisi karşılıklı gol var. İkincisi e, ilk yarı da e, yok, çifte şans e, durumumuz vardı. E, karşılıklı gol var. Veya e, ilk yarı ya da ikinci yarıdaki e, bir buçuk gol üst tahminlerimiz olacak. Yani yorum ve görüşleri atın. Hangisini istiyorsanız e, videolarımızla ilgili devamlı. Bununla ilgili zaten anket açacağız yakında. E, en geç yarın açarız herhalde. Yarınki anketimizi herkesi bekliyoruz. Yarın mutlaka anketi açıp e, ona göre sonuçlar neyse ona göre de bir video çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim önce dört tane bir buçuk gol üst tahminimize, e, maçlarımıza. Şimdi Jadon Kings Cumberland United. Evet. Avustralya Ligi'nden başlıyoruz arkadaşlar. on iki kırk beşte başlıyor e, karşılaşma. Burada e, Türkiye saati on üç kırk beş olacak. E, bu karşılaşmada iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Bol gollü bir karşılaşma bekliyoruz bu maçta. Sonrasında da F C Vitebsk Slutsk karşılaşması. Ee, bu karşılaşmada da en azından iki gol bekliyoruz. Ee, Vitebsk Slutsk karşılaşmasında Belarus Ligi'nden bir karşılaşma arkadaşlar. Eğer takımları bilmiyorsanız Belarus Ligi'nde. Sonrasında da e, İsviçre Lausanne Sportive Winterthur karşılaşması. Burada da en azından iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Ve bir buçuk gol üstün son karşılaşması ise Frosinone Benevento. Evet, Frosinone Benevento karşılaşmasında da en az iki gol bekliyoruz. E, İtalya Ligi'nde de artık son haftalara gelindi. E, orada da e, gollü karşılaşmalar bekliyoruz son haftalarda. Ve gelelim bugünkü özel tahminlerimize Cuma günüyle ilgili. Hemen şöyle sizlerle bir paylaşalım. Evet, Milan Atalanta güzel karşılaşma. Milan Atalanta karşılaşmasında arkadaşlar ikinci altıncıya karşı oynuyor. Atalanta ikinci, e, Milan altıncı. Ligin en çok gol atan takımı Atalanta doksan beş gol atmış. E, bu karşılaşmada bence karşılıklı gol var. Atalanta ilk maçı beş sıfır galip gelmişti Atalanta'da. Milan'da bunun acısını tabii çıkaracak ama Atalanta'ya dikkat, çok hızlı ve taktiksel olarak çok iyi olan, kombine olan bir takım. İyi oynayabilen takım. Ondan dolayı ben bu karşılaşmada karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Sonraki maçımız Fransa Kupası'nda Paris Saint-Germain Saint-Étienne'ye karşı. Paris burada açık ara favori. Oran tabii çok tatmin edici değil. Çok düşük bir oran var. E, bu karşılaşmada Paris'in e, etkili futbolu hazırlık karşılaşmalarında da gördük. E, yedi tane atmışlar birine, birine dokuz tane atmışlar. Celtic'e en son dört sıfır attılar. Yani çok çok etkili bir takım. Kadrosal olarak da çok iyiler. E, ben burada en azından dört gol olacağını düşünüyorum. üç buçuk gol üstü tavsiye edebilirim arkadaşlar size. E, Santa Clara Guimarães Portekiz Ligi'nden. Santa Clara e, son haftalarda, son iki haftada gerçekten gollü karşılaşmalar çıkarıyor. E, Guimarães'e karşı da e, gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk gol üst oranı da çok güzel. Değerlendirebilirsiniz Santa Clara Guimarães karşılaşmasını. Antalya Spor Galatasaray, hemen o karşılaşmayla ilgili de bir yorum yapalım. E, Galatasaray malum Avrupa Kupaları için artık e, U E F A'yı hemen hemen garantilemiş durumda diyebiliriz. Ama dikkat etmesi lazım. Alanya arkasında buradan e, galip gelmesi gereken taraf şu anda Antalya, e, pardon Galatasaray, ama Antalya Spor'da pek fazla bir iddiası yok. Bu karşılaşmada Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Ama Antalya'da cevap verip karşılıklı golleri açıp bir karşılaşma bekliyorum buradan. Sonrasında da e, bir ligimizde daha maçımız, bir ligde daha maç vardı. Evet, Hırvatistan'da Dinamo Zagreb Varazdin karşılaşması. Bu karşılaşmada arkadaşlar e, Dinamo Zagreb e, açık ara favori e, ama Varazdin'e karşı da biraz zorlanacağını düşünüyorum. iki üç gollük bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. iki üç gollük bir karşılaşma bizi burada bekliyor.
Bunları bu şekilde size tavsiye edebileceğim karşılaşmalar. Evet arkadaşlar, bu karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Kısaca özetleyeyim. Milan Atalanta karşılıklı gol var. Paris Saint Etienne üç buçuk gol üst. Santa Clara João Meres. Buradan da iki buçuk gol üst bekliyoruz. Antalya Galatasaray karşılaşmasında burada e, karşı, e, Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum ama karşılıklı golleri de açık bir maç. Ve Dinamo Zagreb Varazin karşılaşmasında da iki üç gollük bir maç bekliyorum. E, bu maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bugünkü videomuz bu şekilde oldu. E, önemli rica ediyoruz. Like'larınızı bekliyoruz. Aşağıdaki yorum ve görüşleri de paylaşımda bulunursanız çok çok seviniriz arkadaşlar. Çünkü sizin yorumlarınız bizim için önemli. Ee, bir, bütün yorumları bakıyoruz arkadaşlar. Tek tek izliyoruz. Onu da söyleyeyim. Ee, ona göre de e, güzel taktikleriniz varsa o taktikleri de değerlendirip video çekebiliriz. Şimdi bir buçuk gol üstle ilgili maçlarımızı da tekrar hatırlatalım. Ondan sonra vedalaşalım. Evet. Avustralya Ligi'nde yarın yine Corydon Kings, Cumberland United, Belarus'ta Vitebsk Slutsk karşılaşması, İsviçre'de Lausanne Sport Winterthur ve İtalya'da Frosinone Benevento karşılaşması. Bu maçlarda en az iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de ee, bir hatırlatma yapalım. Yarınki hafta sonu bültenimizle ilgili hem Cuma'nın hem Cumartesi'nin maçlarını kombine olarak hepsini bir videoda birleştireceğiz. En az on tahminimiz olacak. Yani hedefimiz onda on. Onu da söyleyeyim. Yarın gerçekten güzel bir video hazırlıyoruz. Ee, güzel de maçlar var. Çok açık, net, gollü geçti karşılaşmalar var. Bizim hedefimiz kendi bir buçuk gol üst taktiğimizi en iyi bir şekilde burada uygulayıp geçen haftalarda yapmış olduğumuz gibi onda on yapıp e, elimizden geldiği kadarıyla güzel maçlar çıkaracağız. E, şu anda dediğim gibi beş maçın üçü geldi, biri gelmedi. Son karşılaşma Lazio, onu bekliyoruz. Birazdan başlayacak. E, Lazio karşılaşmasında da en az iki gol beklediğimizi söyleyebilirim. E, bakalım ne olacak. Dünkü videomuzu da izleyebilirsiniz. E, ondan sonra da e, yarın içinde umarım dörtte dört yapıp yolumuza devam ederiz. Evet. Yeni videolarımızda yeniden sizlerle görüşmek üzere. E, bol şanslar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.